Ölünce de insan bize göre, inancımıza göre, müminlere göre, Kur'an'a göre, işte hadis okuyoruz şimdi, kabre konur. Kabre konur. Minha halaknakum ve minha nu'idukum. Evet, biz sizi topraktan yarattık. Aslımız toprak değil mi? Şimdi ben burada bir şey söylemek istiyorum. Topraktan yarattık, biz sizi toprağa döndüreceğiz. Yani öldüğün zaman baban ölüsünü, anan ölüsünü toprağa koy. Demek değil mi bu? Onun için Müslüman ölüsü betonarme, mermer üstüne konmaz. Arkadaş, toprağa konur. Toprağa konur. Ayet bu. Onun için tabii ben elçiyim. Bana kızmak yok. Ben söylüyorum. Kabul edip etmemek size ait bir şey bu. Onun için anama iyilik yapacağım. Altını üstünü son mermerden kabir hazırlatmış adam. Yanlış beyefendi. Anana iyilik yapacaksan bir çeşme indiriver, bir cami yaptırıver, bir hastane okul yaptırıver, 5-10 çocuk okutturuver, sevabı ona olsun diye. Son mermerden kabir yaptım. Yanlış yapıyorsun. Faydası yok. Daha zararı var. Zararı nerede ya? Beton kabir yaptınız mı, üstünü mermerle kapladınız mı? Oraya yağmur girer mi içeriye? Mermerden yağmur geçmez. Halbuki böyle toprağa gömeceksin, toprak üstüne örteceksin, yağmur yağacak. İslam inancına göre her yağmur damlasıyla bir melek iner yeryüzüne. Yeryüzüne bir melek iner. Ondan dolayı yağmurun adı rahmettir. Melek inen yere rahmet, bereket iner. Yağmur bereket demek değil mi? Yağmur olmasa karnın doymaz, hayat durur. Bereket rahmettir. Onun için yağmurun adı rahmettir. O toprağın üstüne yağdı mı aşağıya o rahmetten gider. Ama sen mermerle kapatarsan üstünü, baban, anan rahmet kapısını kapatmış olursun. İyilik etmezsin. Zavallının rahmet kapısını örtmüş olursun. O bağırıyor sana ama duymuyorsun. Örtme benim rahmet kapımı diye. Onun için böyle mermerden kabir yaptırırsanız yazık edersiniz. Benim araştırmam var. Türkiye'deki mermer, kabirlerdeki mermer Türkiye'nin devlet bütçesinden fazla.
Anan baban için mermer kabir yaptırma. Sadece çiğnenmesin burada insan yatıyor diye etrafını masrafsız şöyle bir ayırt, basılmasın diye. Çünkü kabiri çiğnemek ateşe oturmak gibidir. Yanlış. Çok kötü. İnsan ölüsü de dirisi de saygındır İslam'a göre. Bir de taş dik ki burada kim yatıyor? Bir Fatiha'ya sebep olsun. Bunlar tamam. Bunun dışında masraf etme. O masrafları çok affedersiniz, bir köpeğe verseniz iyi olur. Sizi kurtarabilir. Ama oraya mermerden kabir yaparsanız hesap vereceksiniz. Ölü yatırım işte o. Hiçbir faydası yok. Hiçbir faydası yok. Hiçbir faydası yok. Evet, şimdi demek ki kabir yapmayacağız bundan sonra. Öyle bir tehlikeli iş ki bu kabir yapmak. Mermerden kabir yapıldığı için İstanbul'da her taraf kabir olmak üzere. Çünkü kabir çürümüyor. Doluyor kabristan. Hadi bir daha yeni istimlak karar alıyorlar. Bir ton para gidiyor. İstanbul'da nüfus çok, toprak az. Onun için çareyi bulmuşlar. 20 kat çıkalım, 50 kat çıkalım diye, değil mi? Yukarı çare yok, toprak yok. Onlar da iyi bir şey değil ki. Elektrik kesildiği zaman kalıyorsun havanın katında. Müstakil evde oturmakla apartmanda oturmak biri olur mu? Sıkıntı üstüne sıkıntı geliyor. Sen şimdi her tarafı böyle mermer kabir yaparsan durmadan ölen çoğalacak, durmadan her taraf kabristan olacak. 100 sene sonra İstanbul'un her tarafı kabristan olacak. Yanlış. İslam'ın usulü toprağa göm, çürüdükten sonra bir daha göm. Aynı yere Müslüman olsun yalnız. Müslümanların yanına Müslümanlar gömülür. Gavurlar gömülmez. Gavurların kabristanı ayrı olur. Herkes dinde zorlama yok. İstediği inanca sahip olabilir ama biz Müslümanların arasına gavur gömmeyiz. Gavurların arasına da Müslüman gömmeyiz. Dinen doğru değil. Onun için anan öldü, baban öldü. 5 sene Türkiye'de Hıfzı Sıhha Kanunu'na göre bir cesedin çürüme süresi 5 sene. 5 sene sonra çürümüş olur o. Aynı yere bir daha adam koyabilirsin. Kadın koyabilirsin. Mümin olmak kaydıyla. Böylece arazi insanların kullanımına. Evet, ölü gömmek de bir kullanımdır ama karın doyurmak kadar değildir, değil mi? Önce karnın doyacak. Açta aç açık kalmayacaksın. Bir başını sokacak bir ev, evin olacak. Ekip dikeceksin, değil mi? Onun için ben sizi uyarıyorum. Kabir yaptırmayın. Toprağa koyun. Üstünü toprak örtün. Çim ekilebilir. Çünkü o otlar zikreder. Ondan medet görür. Fakat betonla kapatırsanız rahmet kapısını kapatıyorsunuz. Benden size söylemesi.